Başladı değil mi? Başladı. Arkadaşlar şu anda çok felaket bir şey oldu. Biliyorsunuz ki biz Doğu Libya'yı fethediyorduk arkadaşlar. Öyle sanıyorduk daha doğrusu. Arkadaşlar bütün Doğu Libya'nın başkanı aktif oldu arkadaşlar. Bak arkadaşlar daha yeni Tazir bu düştü arkadaşlar. Daha yeni oldu arkadaşlar. Burada da biz savaşıyoruz. Şuradan arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Şuraya bir. Arkadaşlar. Sömürge olduk arkadaşlar ya. Yalım mal hep düştü arkadaşlar. Ama ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu arkadaşlar göndereceğim bunun üzerine. Bunu da göndereceğim abi. Buraya. bir saat elli bir diyor abi ya. Fazla abi on üçüncü gündeyiz şu anda arkadaşlar oyunun. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Oyunun bir günü altı saat sürüyor maalesef. Çok uzun. Kuzey Amerika falan diyor. Onlar Amerika var mı? bin dokuz yüz on dört. Vardı herhalde. Abi yardım da isteyemiyorum ki ya. Aslında İtalya ile İsveç bizim dostumuz da. Bu arada İsveç bayağı bir almış her yerlere. Danimarka seferine çıkmış. Gördünüz mü arkadaşlar? O üst Avrupa, Norveç, İsveç, Finlandiya'nın olduğu yerin çoğu İsveç'te yani. Neyse arkadaşlar bizim çok büyük sıkıntımız var. Bu arada Alman İmparatorluğu da bayağı bir ilerliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada da on yedi elli beşte düşmüş arkadaşlar. Biz on yedi elli sekizde daha üç dakika önce memleket kaybettik arkadaşlar. Taze boyu. Varlık buluşlar. Vali ha tam buradayız. En nefret edilen kesin biz var arkadaşlar. Başta yokmuş. En fazla İsveç. Buna lan böyle oynatma. Abi arkadaşlar kıyamet kopuyor burada. Arkadaşlar sonra şu, şu birlikte Bingazi'ye çıkartma yapacağım arkadaşlar. Bakalım onlar Trablus'a kadar ilerleyebilecekler mi? Arkadaşlar biz Bingazi'yi direkt alırız arkadaşlar. Şurada da büyük savaşlar oluyordu. Arkadaşlar Osmanlıları Atatürk'ün ülkesini sömürüyorlar arkadaşlar. Yunan, Yunan, Munan, Gazi Mağusa da mı Yunan? Bu arada Osmanlı kendi birkaç gün toplayamaz bize göre birkaç saat. Arkadaşlar hiç toplayamayacağına benziyor. Fatih devrinde falan değil ya zaten.
Arkadaşlar burada bir tane süvari var arkadaşlar, bu süvari birliğinde. Bir tane balon var ile beş tane de askerim var. Bu arada bunların bir demesi bine eşit geliyor arkadaşlar. Ha, elli beş bin askerim, bin tane balonum, bin tane de süvarim var arkadaşlar. Yine de çok az. Abi aldılar ya. Mesela burası Matanzas var değil mi? Evet. Aslar'da hemen bir üretelim mi abi? Yok, üretemeyiz. Hem paramızı yazdık. Zaten hiçbir şey yokmuş lan burada. Arkadaşlar hemen burada Trablus'ta arkadaş üretmeye başlıyorum. Şuna üret diyorum arkadaşlar. Donanmadan bir şey de üretebilir miyim abi? Liman yapıldı abi değil mi? İşte havalimanı, demiryolu. Abi liman da vardı. Hafif kruvazör üretemiyorum arkadaşlar. Çöm binalar. Liman birinci seviye. Fabrika birinci seviye. Ha arkadaşlar fabrika üretmem lazım. Ama onu da üretemiyorum. Abi bizim liman burada mıydı? Mısır'da mıydı? Yok abi. Trablus'taydı evet liman. Başkenti yapmayacağım. Burada Timasah da bizim için önemli. Onun asla düşmemesi lazım. Kara abi. Tank yapabiliyor muyum? Yok. Bu tank neymiş? Fabrika üçüncü seviye oha. Demiryolu topu, demiryolu topu aslında kolay mı olur? Abi bunlar ülkesi memleketi battı abi. Bütün Libya bizim oldu arkadaşlar. Matanaslar da düşecek düşecek ya. En azından bayağı bir şey vurdu arkadaşlar bunlar biz darbe. Şu anda Matanaslar'da bunlar herhalde bir bin kişi falan kalacak arkadaşlar. Biz de oradan dört bin almış sömürüp abi Alevenat'ı alacağız arkadaşlar. Alevenat'a daha ilerlememiştik. Oraya sefer düşünüyordum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kıyametler kopuyor maalesef. on üçüncü güne de daha yeni girmişiz. Abi ya çok fena. Mehmet Kemal daha yeni. Arkadaşlar bizi bizim düşürdüğümüz sürdüğüm yılda da onların düşürdüğü. Ben mermer kemere hiçbir şey yaptırmadım lan.
Abi Jalu, Jalu'yu biz almış mıydık arkadaşlar? Almıştık mıydık? Almıştık ya. Tabii Jalu. Jalu'yu almamıştık arkadaşlar. Alacaktık. Ama alamadık. Abi biz Jalu'yu şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Şuradan Bingazi ilerleyeceğim. Zaten Bingazi düşünmüyor. Bunlar birlikte azalıyor yani. Ama büyük bir ihtimal Bingazi zorlayacak bayağı bizi. Arkadaşlar şuna bakın ya. Şu kadarlık arkadaşlar. Kocaman iki, iki buçuk, üç katı falan devleti büyüttüm yani. Bunun bir yere gitmiyor değil mi? Şurada bizim otuz iki binlik birliğimiz vardı arkadaşlar. Ha, dört, aa, bu, bu saldırı için dört bin kişi ölmüş. Şimdi bakalım arkadaşlar kaç kişi ölmüş. Yok göstermiyor, o sadece şeyler hakkında gösteriliyor. Arkadaşlar şu Jalu'yu kaptıktan sonra arkadaşlar, Doğu Libya'yı fethettikten sonra arkadaşlar bu tekrar bu birliği bu arada bölsem mi acaba? Yok. Yok arkadaşlar, bölmeden tekrar Trablus'a gönderiyorum. Ama arkadaşlar bakın. Trablus ama Doğu Cezayir bir şey yapmıyor arkadaşlar. O sadece Portekiz kendisini tehdit ettiği için topraklarını aldı. Yani zaten bizi yenemez arkadaşlar. Afrika'da Mısır'dan sonraki en güçlü devlet biziz. Batı Libya. Şurada profilimiz var. Ay. Profil ne varmış arkadaşlar? Bu bizde arkadaşlar. Dördüncü Usa. Çünkü oyunu dördüncü kere yükleyişim. O kadar çok yükledim ki. Ama sonra bir neden oldu arkadaşlar. Bin bir türlü nedenler geldi arkadaşlar. O yüzden de silindi abi. Ama bizim balık da sıfır olmuş. Acilen bunların topraklarını ele geçirmemiz lazım arkadaşlar. Trablus'tan çok balık çıkıyordur lan. Evet arkadaşlar, burada şurası liman demek. Evet abi, Trablus'taymış liman. Ama arkadaşlar atölyemiz olmadığı için arkadaşlar Trablus'taki liman işe yaramıyor yani. Atölye inşa edersek arkadaşlar hafif kruvazör inşa ettireceğim arkadaşlar. Savaş gemileri inşa ettirdim artık direkt. Arkadaşlar bu oyunun en güçlüsü arkadaşlar avcı uçağı, bombardıman uçağı. Evet arkadaşlar, bombardıman uçağı. Böyle gemiler falan böyle hiç hasar almadan böyle bombalayıp geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Avrupa dev devletleri çok zengin olduğu için hatta Avusturya Macaristan bir avcı uçağı üretmişti yani bayağı.
Ama bayağı bir, bir kırkıncı gününe falan geldik arkadaşlar. Çok fena. Kıyamet koptu arkadaşlar. Alman İmparatorluğu zaten hı, her yeri yıktı arkadaşlar. Alman İmparatorluğu Afrika'ya bile dağılacakmış arkadaşlar, öyle diyor. Ama ne kadar. Arkadaşlar bakın. Var mı arkadaşlar burada? Bir ara alayım. Hani ne olmuyor lan? Of. Kıyamet geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bak şu anda hiç savaşsız bir şekilde Birinci Dünya Savaşı oluyordu. Bu zalim Batı Sibirya geldi. İşgalleri yaptı arkadaşlar burada. Arabistan'ı, hatta bizim Timassah'ı bile düşürmüştü arkadaşlar da biz sonra Timassah'ı tekrar geri aldık. Abi Kuf, abi ben bak bunlar Kufa'yı bırakacaktım arkadaşlar. Abi bırakmam şimdi. Hem oğlum biz onlara kötü bir şey yapmıyoruz ki. Biz orayı fethediyoruz, işgal de etmiyoruz. Abi topraklarını kurtarabilmen için senin hmm, burada şu Matanassar'a bak şu taraf benim arkadaşlar. Kufa da benim arkadaş. Asker birlikte olmayan bölgeleri kurtarabilmesi için yüz bin tane istiyoruz yani. Yok oğlum. Şunlar sıfır sıfır olmuş. İkisinden de bir on bin isteyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu iki evi alıp şey yaparım arkadaşlar, bırakırım savaşı. Arkadaşlar burada bizim Tobruk'a saldırmamız lazım. Balık ihtiyacımız Tobruk'tan bayağı bir karşılarız arkadaşlar. Afrika'da en çok balık çıkan yer orası. Akdeniz'de zaten bayağı bir limanlar falan var arkadaşlar. Mısır arkadaşlar orayı işgal etmişti. Bir önceki bölümde göstermiş miydik? Yoktu arkadaşlar. Bu bölümde de Tobruk Doğu Libya'nın. Çok eskiden de arkadaşlar. İlk önce Mısır işgal etti arkadaşlar. Sonra Batı Sibirya işgal etti. Batı Sibirya'da kolay hedef olduğu için Bingazi'den asker götürdüler, aldılar Tobruk'u. Hatta bir gün boyunca Tobruk'u hatta başkent bile ilan ettiler yani. Tobruk o kadar acı gördü. Arkadaşlar bunun da süresi azaldı mı? Abi elli sekiz dakika ya. Abi biz oradakilerin intikamını alırız arkadaşlar. Tazı buraya ilerliyorum zaten. Arkadaşlar bir bir topraklarını alırız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar fethede fethede de param bayağı bir şey oldu. Arttı. Çok iyi abi. Şu an ekonomik güçlüyüz arkadaşlar. O kadar fazla fethi yaptım ki. Bizans İmparatorluğu. Arkadaşlar şurada Bizans İmparatorluğu koymuş adını. Bizans İmparatorluğu bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet çıkıyor arkadaşlar. Bu adam hala Yunan'a Bizans diyor. Arkadaşlar Yunan Bizans Yunan ülkesi değil değil mi? Yok arkadaşlar ya, Roma ülkesi galiba. Doğru Roma, doğru Roma arkadaşlar Bizans. Yani Roma, Roma'dır. Arkadaşlar bu yo. <laughs> Arkadaşlar azalmış zannettim de yok azalmamış. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar burada şurada çok şiddetli bir çarpışmalar geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar sesini açayım biraz. Duyamıyorsunuz arkadaşlar herhalde. Of. Abi ben sizin... Neyse. Merak etme, merak etme. Sen onu yendiğinde öleceksin. Bak ecel geliyor da ecel geliyor. <laughs> Aa, ecel geliyor. Bak birlik gösterdi. Ay yolladım üzerlerine arkadaşlar. Matansara düşmedi arkadaşlar bu arada. Matansara'yı biz tekrar geri almayı çok iyi beceririz arkadaşlar. Bize güvenin, sakın üzülmeyin arkadaşlar. Sakın arkadaşlar oyunu kaybediyorum diye üzülmeyin bu arada. Ben bunu arkadaşlar ben bir kere daha Doğu Libya'yı fethettim arkadaşlar. Dört kere oynadım. Birinde Romanya oldum. Üçünde Batı Libya'yım hep. Batı Libya'ya çok alıştım arkadaşlar ben. Tam iki kere Doğu Libya'yı fethettim arkadaşlar. Birinde de Mısır'ı Kahire'sini almıştık ama sonra Mısır bizi yan aldı arkadaşlar. Sonra biz de yıkıldık. Arkadaş tek kelimeyle yıkıldık. Mısır bizi yıktı. Hala da Mısır arkadaşlar en güçlü. Abi diğer ki Doğu Libya'yı aldığımda da şu olmuştu. Bir kere daha Doğu Libya'yı almıştım arkadaşlar. Onda da arkadaşlar Fas gelip Doğu Cezayir benim arkadaşım da arkadaşlar. İkimizi bir aldı götürdü. Fethetti ikimizi, işgal etti. Sonra arkadaşlar yetmedi, Mısır'a sefer yaptı. Fransız Batı Afrika'sını yıktı. Arkadaşlar on dört dakika olmuş. Bir dakika sonra arkadaşlar ben bitiririm. Hadi lan. Gelemedin ya. Arkadaşlar video çekmeyeli uzun zaman oldu ya. Arkadaşlar neyse siz işinizi var tutun. Arkadaşlar burada inşallah yerler arkadaşlar elli beş dakikası ve elli dört dakikası.
Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olmayı at, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamını getireceğim bu arada. Çünkü arkadaş iş çok ciddiye döndü arkadaşlar. Doğu Libya'yı fethetmek kalmadı. Şimdi Doğu Libya bizi fethediyor arkadaşlar. Ama neyse. Unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada siz de Supremacy bin dokuz yüz on dört yazarsınız arkadaşlar, çıkıyor. Orada siz de indirebilirsiniz. Arkadaşlar hepinize bay bay. Ne diyecektim? <laughs> Arkadaşlar bir de tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Yorumlar bazen de çalışmadığı için. Yani çalışma dediğim işte olmadığı için ilk videomda herhalde vardı arkadaşlar. Siz o videolara bir girin arkadaşlar. Siz oradan bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada yazarsınız arkadaşlar bana. Ben zaten bütün videoları kontrol ediyorum. Hadi bay bay.